Merhaba yarışsever arkadaşlar. yirmi iki Mart Bursa Altılısıyla karşınızdayım. Herkese bol şans diliyorum. Umarım bugün sizler için bol kazançlı gün olur arkadaşlar. sekiz koşulu bir program bizleri başlıyor, bizleri bekliyor. Saat on dörtte start alıyor ilk koşu. Arkadaşlar burada maiden bir yarış. üç numaralı Çaykara bence bugün e, çok şanslı gözüküyor. Bir şansınızı deneyin derim arkadaşlar. Gelelim ikinci koşuya. iki numaralı Akıncı gözüme çok çarpıyor. Bu safkanla ikiliden düşmez diye tahmin ediyorum. yedi plus oynamak isteyen arkadaşlar için değerlendirebilirler arkadaşlar. Gelelim altılıya. on beşte start alıyor. on beş handikap. üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kumda start alıyor. Arkadaşlar zor bir yarış gibi gözüküyor ama ben dört numaralı Soul of Calypso'yu tek atacağım. Günün bankosu olarak öneriyorum. Son yarışını, Maiden'dan çıktığı yarışı bana göre e, çok etkileyiciydi. Güzel bir dereceyle bin üç yüz kumu yirmi ile kazandı. bin üç yüz kumu yirmi yap- yapan bir safkan kısa vade ve şart atı diye düşünüyorum. Şart beş atı diye düşünüyorum. Atçı, atçılık tabiriyle. O yüzden ben yine kazanmasını bekliyorum. dört numaralı Soul of Calypso'yu banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Günlük bankosu olarak benim kuponumda yer alacaktır. Sizler tuttuğunuz atlar varsa yanına ekleyebilirsiniz. Ben dört numaralı Soul of Calypso'nun kazanmasını bekliyorum. Ve banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Gelelim dördüncü koşu on beş otuzda start alıyor. Maiden bir yarış bin üç yüz metre kum arkadaşlar. Benim ilk atım arkadaşlar burada yedi numaralı Baynurlalı. Çok güzel çalışmaları var. Bugün kazanmasını bekliyorum bu safkanın. yedi numaralı Baynurlalı bende bugün kazanır arkadaşlar. Sürpriz sevenlere veya değer, e, risk sevenlere tek öneririm. yedi numaralı Baynurlalı. Rakip ararsanız da arkadaşlar iki tane rakip buldum. İdmanlarına göre. bir numaralı Dağ Basan rakibi olur arkadaşlar. Güçlü orijiniyle, Balıkan Uçarı orijiniyle arkadaşlar. Bu safkan en ciddi rakibi olur. Daha sonra da yine çalışmalarında çok beğendiğim dokuz numaralı Gülçil arkadaşlar. Bu safkan da e, büyük bir sürpriz e, hanesine yazılabilir diye düşünüyorum. Zaten tutulan atlardan bir tanesi dokuz numaralı. Bu üç ata kapalı gibi. Risk sevenlere yedi numaralı Baynurlalı'nı tek öneririm arkadaşlar. Gerisi sizin elinizde. Kendi bütçenize göre değerlendirin. Gelelim beşinci koşuya. Saat on altıda start alıyor. Şart beş bir yarış. dört, beş ve yukarı Araplar iki bin metre kumda start alıyor.
Buranın en şanslı ismi bir numaralı Sıvar Angel arkadaşlar. Ee, ilk atım. Son yarışlar çok güzel bu safkanın. Daha sonra iki numaralı Or- Ortaylı. Bu safkan önde koştuğu yarışlarında çok etkili oluyor arkadaşlar. Bana göre bugün önde boş kalırsa bitirebilir. Ve daha sonra o mükemmel görüntüsüyle sekiz numaralı Atan Erhan'ı burada değerlendiriyorum arkadaşlar. Ve dört numaralı Özbilten, beş numaralı Tuğtekin, altı numaralı Kelemer şeklinde sıralıyorum. Sizler kendi bütçenize göre değerlendirin arkadaşlar. Benim sıralamam bu şekilde. <coughs> Gelelim altıncı koşuya. altıncı koşuda arkadaşlar bir numaralı Like the Star gruptan bir tık farklı gözüküyor. Yalnız altmış kilo ve önde boş kalabilir mi onu düşünüyorum. Önde boş kalırsa çok rahat kazanır bu yarışı. bir numaralı Like the Star. En ciddi rakibi üç numaralı İzmir Çocuğu, dört numaralı Kar-, e, Özay Karamaç'a, beş numaralı Lover ve iki numaralı Cashing Love şeklinde sıraladım. Yani bu ayağı kapattım arkadaşlar. Nefsi Secret'ı da ekleyerek bu ayağı kapattım. Bu ayakta, e, eğer bir kötü koşarsa hepsinin geliri var diye düşünüyorum ve o yüzden burayı kapatıyorum. Gelelim yedinci koşuya. Maiden bir yarış bin üç yüz metre kum. Arkadaşlar burada bir numaralı Bayla Bayla ve üç numaralı Kara Tren. İkisi de çalışmaları çok etkileyici, güzel. Bu iki safkan, e, gruptan bir tık önde gözüküyor. bir ve üç. Daha sonra da iki numaralı Hitit Bey arkadaşlar. Bu safkan da mükemmel hazırlanmış. Dikkat edin. Günün bombasını patlatabilir. bir, iki, üçe burayı bana göre kapatırsınız. Bu üç safkan arasında yarışı bekliyorum. Sizler kendi tuttuğunuz atlar varsa kendi bütçenize göre değerlendirin arkadaşlar. Bana göre bu üç at arasında bu yarış biter. bir, üç, iki şeklinde de sıralamam var arkadaşlar. Kendi bütçenize göre değerlendirin. Ben bu ayağı bu şekilde geçiyorum. Gelelim sekizinci koşuya. Şartlı üç. Dev dişi Araplara ait arkadaşlar. Günün en zor yarışlarından bir tanesi. Benim ilk atım altı numaralı Hanım Sultan. sıfır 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 yapmasına rağmen benim ilk atım Hanım Sultan arkadaşlar. Yarın bu safkanın kazanmasını bekliyorum. En ciddi rakibi de yine sekiz numaralı Hanım Hanım, yedi numaralı Esmer Göz ve diğer ekürlerden on bir numaralı Lolan Güzeli, son yarışında bu bariyer dibinde kalan on iki numaralı Olsar şeklinde tutuyorum. Arkadaşlar son ayağı biraz kalabalık geçiyorum. Ee, ben son ayaklarda biraz e, hem endişeliyim. Bu ayak da çok karışık. bir numaralı Özbürgaz, iki numaralı elli beş buraya yazılabilir. beş numaralı Günyeli. Arkadaşlar idmanları fena değil. Buraya yazılabilir.
üç numaralı S S Fırtına ve dört numaralı Gül Yeleli'yi de yazarak bence burayı kapatabiliriz diye düşünüyorum. Ve son yarışında beşinci olan dokuz numaralı Nalezen, on numaralı İlk Işık buraya yazdıklarım arkadaşlar. Yani son ayağa da elimden geldiği kadar çok at yazıyorum ki son ayakta yatmayalım arkadaşlar. O yüzden kendi bütçenize göre değerlendirin. Ben son ayağı da kapatıyorum, bilginiz olsun. Çünkü e, son ayak karışık gözüküyor. Genelde bu aralar son ayaklar patlıyor arkadaşlar. Dikkat edin. Son ayakta kuponumuz yatmasın. Benim e, koşu tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Bursa, Bursa için. Yani bugün e, güzel bir program aslında. Cazip bir program. Ama dediğim gibi önemli olan kurabilmek. At yarışını kurabilen kazanır arkadaşlar. Kim e, doğru yerlerde atlarını kullanırsa, doğru teki atıp diğer yerleri yıkabilirse veya bulabilirse o şekilde yakalanır bana göre. O yüzden önemli olan kurabilmek. O gelecek olan atları atın, geri yerlere çok at yazın arkadaşlar. Bu böyle yakalanıyor. Yoksa e, zor bulu- zor buluyoruz yani açıkçası. O yüzden bugün için benim önereceğim safkanlar da bu şekilde. Umarım e, kurgunuz doğru olur. Herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.